Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel e, bir oyun oynayacağız. Bugün sadece ceza yiyeceğiz. Ödül müdül yok.
Evet.
Sadece ceza yiyeceğiz. Şöyle cezalarımızı görüyorsunuz.
Şöyle tuz, pul biber,
Burada da cezalarımız var.
Burada bir bardak su.
İsterseniz burada da iki tane bardak su.
tuz, pul biber, acı biber, limon. İşte bu kadar.
Evet. Hadi taş kağıt makas yaparak ilk önce kim başlayacak?
Ben ve Arda olacağız. Ali çünkü olmayacak. Küçük o daha.
Evet.
Çünkü kendi hazırlıyor.
Hadi gel.
<laughs> Hadi hadi.
Taş,
Bir, iki.
Taş, kağıt, makas.
makas. Taş,
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
taş, kağıt, makas.
Ama benimle aynını yapmasın.
Taş kağıt makas.
Kağıt, makas.
Tamam hadi önce Emel başlıyor. Bir ceza al.
Bir bakalım ne çıkacak. İnşallah güzel bir şey çıkar.
İnşallah acı bir şey çıkar.
İnek gibi beş kez <laughs> var. <laughs> Şöyle kameradan dolayı gözükmüyor ama her şöyle.
Hadi bak. Böyle.
Başla.
Mö, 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 mö.
Bir. Beş kere vardı, aferin.
Çok saçma.
Şimdi sıra Arda'da. Arda al. Şöyle Arda bir tane ceza çekti. Arda.
Al gel sen aç.
Göstersene.
Ben bak.
Dur ben açacağım şimdi. Ay, çok eğlenceli değil mi?
Açmak şöyle şöyle.
Pas. Arda ne kadar şanslısın. Pas çıktı var ya, ceza falan yemiyor.
Bir.
Emel'de sıra tekrar.
Evet, ben şunu da alayım böyle.
İki.
Kağıdı açayım ben.
Aç bakalım. Üstünde ne yazıyor?
Ee, izin vermiyorsun.
Altı kez, altı kere zıpla.
Abla. Abla.
Başla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, Emel de cezasını çekti.
Arkadaş, arkadaşlar yani böyle bu kadar emek veriyoruz gerçekten sizin için.
Şu anda yani gerçekten de videolarımızı beğenin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. En son sıra Arda'daydı. Arda bir tane seçer misin?
Evet, sen seçeceksin.
Bakalım ne çıktı, ver.
Sen, sen bak, ben bakmak istemiyorum.
Evet, Arda o kadar korkuyor ki cezalardan. <gasps> Limon yala. Arda'cığım bir limon yalar mısın?
O değil.
Ah mis mis.
Seni yiyecek.
Tamam.
Ne?
Aa.
Evet arkadaşlar, şimdi Emel alacak.
Ve sıra bende.
Emel sıra sende. Al bakalım.
İnşallah güzel bir şey çıkar. Bir bakalım ne çıkar.
Bugün çıkar.
Bir dakika. Ali.
Ay ben senden daha heyecanlıyım Emel.
Pas çıktı.
Aa, iki tane pas vardı. Emel şanslısın. Pas çıktı Emel'e.
Şimdi Arda'da sıra.
Arda al. Arda limonu hala bırakmadı.
Hayır zaten ben.
Arda alır mısın? Sana da pas çıkmıştı. Bu arada bu böylelikle paslarımızın hepsi bitti. Bugün ceza videosu çekiyoruz. Gerçekten çok zor.
Bir bakalım ne çıkacak.
Evet şöyle.
Bir bakalım.
Ne çıktı ben? Ay pul biber yala. Ay Arda ay.
Tuz ve pul biberimiz burada.
Birazcık pul biber al. Bir, birazcık al çünkü daha küçüksün. Yalayabilirsin. Su iç. Olamaz. Çok acılıydı.
Kamera arkasında belki atabiliriz.
Bir bakalım nasıl olacak.
Yok Arda çok... Hayır Arda asla atmaz. Bak Arda yedi.
Şöyle biberleri yemiş o. Sıra bende arkadaşlar.
Görüyorsunuz Arda hiç atmadı.
Bir bakalım ne olacak.
Sıra Emel'de.
İnşallah çok kötü bir şey çıkmaz.
Ya.
Acı biber ye.
<laughs>
Allah.
Tam da elledim o çıktı.
Allah.
Hiç. Emel şu anda acı biberleri yiyor.
Böyle
Ali de yanıma gelip sürekli diyor ki abla bana nerede?
şöyle bir tane miniş alacağım.
Abla bana nerede? Onu diyorum ki sen küçüksün. Diyor bana nerede?
Ay şunun içine koyayım.
Yani sağlığı için ona diyemiyoruz aslında.
Şu.
Kamera arkasında atacak.
<laughs> Yo, hayır hiç kamera falan arkası yapmayacağım.
Yemez.
Direktmen video önü olacak.
Şimdi bende.
Aa attı.
Ağzı.
Su iç, su iç. Küp,
<laughs>
küp şeker yok mu? Küp şeker ya da toz şeker gelsin yeseydi.
Bende var, bende var köpek şeker.
Aa hayır bu ceza oyunu. Küp şeker müp şeker vermiyorsun. Dayanacaksın. <laughs> Arkadaşlar devam ediyoruz videomuz. Emel'in canı gerçekten çok yandı. Şu anda ağzında bir tane küp şeker var. <laughs> Aceleden gitmiş küp şeker yemiş. Toz şeker de yememiş. <laughs> İsterseniz devam edelim. Şimdi sıra Arda'da. Arda çek. Hadi Arda hadi.
İnşallah kötü bir şey çıkar.
<laughs> Veda ediyor. Dur. Şimdi pas bitmişti Arda.
İnşallah pas çıkmış.
Çok kusura bakma da pas bitmişti.
Dilim çok yanıyor şu anda.
Tuz ye.
Tuz ye tuz.
Şöyle görüyorsunuz tuz ye yazıyor.
Bakın şurada tuz beyaz olan.
Hayır, tuz yemiştim.
Arda galiba bu akşam bu tabaktan yedi. <laughs> Evet bakın Arda yedi. Iy. Tamam hadi devam edelim. Hele bak Emel'e. <laughs> Koy o limonu yerine. Sen çıkmamıştı ceza. Hadi hadi hadi. Hadi hadi.
Bende mi? Son bir tane kalmış ve inşallah güzel bir şey çıkar.
Bir tane. Şöyle Arda için son...
Abi.
Aa bitmiş. Ben sanıyorum sanki içinde var, gösteriyorum.
Tuz yala. Bu tuz mu?
Evet buna da tuz çıkmış. İki kere tuz yazdım.
Şöyle alıyorum. Tuzu ben seviyorum.
Arda yiyecekti bu yaladı. Ay.
Seviyorum ben tuzu.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Instagram hesabımızda takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyoruz. Bir like'ınızı alırız.
Güle güle.
Çünkü çok emek veriyoruz gerçekten. Hoşçakalın.
Bay bay.